Bak bu pozlar sizin için. Başka kimseye vermem.
Biz e, genellikle uçuşlarımızı Elazığ Hazarbaba Dağı e, kayak merkezinin bir dört yüz metre üstünde olan e, Hazar Takeoff'tan gerçekleştiriyoruz. E, yaklaşık on senedir bu tepeden uçuş gerçekleştiriliyor. Sadece Elazığ değil, e, Malatya, Diyarbakır, Mardin bölgesinden de Erzincan bölgesinden de sürekli e, pilot arkadaşlarımız gelip e, uçuşlarımızı birlikte gerçekleştiriyoruz. E, bildiğiniz gibi Sivrice'de kamp alanlarımız mevcut. E, Zipline e, parkurumuz mevcut. E, macera parkımız, adanın karşısında su sporları merkezimiz, e, Sivrice merkezde daha ileride yapılacak olan su sporları merkezi, ilimizi, ilçemizi cazibe merkezi haline kılan bütün aktivitelere e, tüm Elazığlıları bekliyoruz bu arada. E, sabah ondan bu yana, hatta e, bizim Diyarbakır'dan gelen arkadaşlar sekizde uçmaya başlamışlar. Hafta sonu, hafta sonları gün boyu uçuşlarımızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda Elazığ, Diyarbakır ve Malatya pilotları burada. on on iki tane pilotumuz mevcut. E, tandem pilotumuz mevcut. Yani iki kişilik uçuşlarımız da mevcuttur. E, faaliyetlerimiz bu şekilde. E, tüm Elazığlıları bekliyoruz. Elazığ'a, Elazığlılara, il, ilimizi, ilçemize sahip çıkmalarını istiyoruz. Teşekkür ederim.
Diyarbakır'dan dün geldik. E, hatta dün gece geldik, burada kamp attık. Kamp alanları çok güzel. E, Diyarbakır'da uçacak tepemiz olmadığından dolayı, take-off'umuz olmadığından dolayı yüz altmış yüz yetmiş kilometre pilot arkadaşlarımızla buraya gelip Elazığ'da gördüğünüz gibi güzel bir manzara, göl manzarasında uçuş sağlıyoruz. Birçok insana ve bu bölgenin e, gençlerine, çocuklarına e, e, bir şeyler katmaya çalışıyoruz, iyi veya kötü. Yani hani başka şeylere yönelmesinler diye böyle bir yamaç paraşütü sporu yapıyoruz. İnsanlara da örnek, örnek olmaya çalışıyoruz. E, burası çok güzel. Kamp alanları çok temiz. E, yani herkese tavsiye edebilirim. Elazığ yani çok güzel. En azından yani birçok yerden iyi yani. Elazığ şu an e, yaz aylarında ve ilkbahar aylarında yani bayağı bir burası yamaç paraşütü için çok iyi. Bir de ekstra burası şu an gördüğünüzde e, yaz ay, yaz ayları ve kış aylarında da burada kayak merkezi olduğundan dolayı kayak merkezinde de karın üstünde güzel bir manzarada uçuş sağlayabiliyoruz burası. Bizim için de ekstra yani en yakın tepe olduğu için Elazığ yani bayağı bir iyi. Hem de Hazarbaba Kayak Merkezi de burada olduğu için hem yamaç paraşütü hem kayak merkezi e, sporları yapabiliyoruz burada ve insanlara da örnek olabiliyoruz.